Hello! Gen Z'nin 4. sezon 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda hiç görmediğiniz bir yerdesiniz. Acaba burası neresi? Evet, hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ama ben açıklayayım. Şu anda Berkcan'ın evindeyiz. Bu evi ilk defa görüyor olabilirsiniz fakat son görüşünüz olmayabilir. Çünkü bu bölüme en az 200 bin beğeni gelirse Berkcan'ın yepyeni bir dizisi geliyor. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Artık bence Berkcan'ın dizisinin gelmesinin zamanı gelmişti. Çünkü Mine ve akrabalarını biliyorsunuz ki çok seviyorsunuz zaten. Ekstra olarak bir karakterimin de böyle daha detayına inmek istedim ve sizler için bu diziyi düşündüm. Eğer isterseniz dediğim gibi yapmanız gereken şey bu videoyu beğenmek. Ayrıca kanalıma abone olursanız ve beni bu şekilde desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan şu anda videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Hı? Ne oldu? Sabah mı oldu?
Oldu oldu. Neyse ki hafta sonu olduğu için şanslısın. Ben kahvaltımı da koydum, çıkıyorum şimdi.
Kaç gün sonra geleceksin?
Yaklaşık 3 gün yokum.
Yine mi?
İşler maalesef beklemiyor oğlum. Görüşürüz.
Artık rüyalarıma da girmiyorsun. En azından uyuyunca mutlu oluyordum. Alo.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
Ne olsun ya? Yeni uyandım, sen ne yapıyorsun?
Valla ben zımba gibiyim. Akşama da basket maçı var. Gidelim mi?
Yok ya, boş ver, bugün yatacağım. Hiç havamda değilim.
Niye ya, ne oldu?
Babam şehir dışına gitti ya, birkaç gün tek kalacağım yine.
E daha ne olsun oğlum?
Sorun şu ki birlikte hiç vakit geçiremiyoruz.
Tamam tamam, geliyoruz.
Ne?
Alo Mine.
Efendim?
Tüm ekip müsaitse bugün Berkcanlar'dayız.
Berkcanlar'da mı? Gerçekten mi? İlk defa onlara gidiyoruz yani, aşırı heyecanlı.
Bir yere mi gidiyorsun Mine abla?
Efekan, sessiz ol ya, çık buradan.
Efekan mı?
Hı, sorma. Yine bize geldiler.
Neyse sen diğerlerine de haber ver, bir iki saate orada buluşalım.
Tamam, ben şimdi hemen çıkıyorum, görüşürüz. Efekan, bir in şuradan ya. Allah Allah, anası da bıraktı bize yine bunu. Tövbe estağfurullah. Anneciğim ben dışarı çıkıyorum. Aa, nereye? Bizimkilerle buluşacağız. Allah Allah, sen de iyi alıştın sürekli sizinkiler sizinkiler diye. Hem teyzen Efekan'ı bize bıraktı. Çocuğu tek mi bırakacaksın?
Hı?
Anneciğim tek değil ki, sen de varsın.
Ben de gelmek istiyorum Mine abla.
Hayır gelemezsin. Ben arkadaşlarımla buluşacağım. E iyi. Efekan'ı almazsan hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde. Ya anne!
Aysel teyze, peki arkadaşlarımı da çağırabilir miyim?
Ay Efekan çağır tabii canım.
Anne ne arkadaşı ya, çoluk çocukla mı uğraşacağım?
Gidelim.
Allah'ım ya. Efekan neden hep bize geliyor? Bana bak, kuzeninle doğru konuş. O daha küçücük, üzme çocuğu. Keşke gerçek yüzünü bir görseniz. Anne bak, sadece Efekan gelsin. Bir de arkadaşlarıyla uğraşamam, tamam mı?
Gidiyoruz.
Yavaş ya yavaş. Tamam hadi tamam, geç arabaya.
Babam bu kahvaltı işini gerçekten biliyor.
Hi honey. Biz geldik.
Kardeşime sürpriz. <laughs>
Oha!
Berkcan'cığım sana kitap getirdim. Tekrar alt sınıfa düşmek istemezsin diye. <laughs>
Laf mı attı yoksa iyi bir şey mi dedi?
Kanka kahvaltı yapıyordun, yarım kaldı herhalde.
Ay birazcık küçük yani tabii ama. Kaç artı kaçtı bu?
2+1 işte, yeni taşındık yani hala bir şeyler eksik tabii.
Ay burası senin odan galiba. Çok güzelmiş. Bu ne böyle ya? Babaanne evi gibi. Winnie the Pooh mu? <laughs> Küçül de cebime gir. Ay. Sürpriz.
<laughs> Oyun odası var mı Berkcan abi?
Oo, sen de mi buradaydın?
Evet.
Ne sandın la?
La mı?
Evet la. Lan deyince babam kızıyor. Ben de la diyorum.
Sus sen, hadi gir içeri oyun oyna.
Ya ama ben tabletimi götürmedim ki.
Öf Efekan, al hadi.
PUBG PUBG.
Efekan, şunu da al da içeri götür.
Odan nerede la?
Koridorun sonunda.
Abi şu mikrobu niye getirdin yine? Ne güzel eğlenecektik. Sormayın ya, annesi tabii ki yine bize bıraktı. E ne oldu? O da takıldı peşime.
Neyse en azından bize bulaşmaz.
Gelin gelin.
Bir dakika. Madem o mikrop ayağımıza kadar geldi, o zaman daha önce bize yaptıklarından dolayı ondan intikam almamız şart.
Yok artık Sudenaz. Küçücük çocuğa düşman mı oldun? <laughs>
Üf, arkadaşlar çok abartıyorsunuz ya. Küçücük bir çocuğu bu kadar ciddiye almayın.
La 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 la. Yok.
O çocuk az önce benim kitabımı mı yırttı?
Galiba o senin verdiğin kitap.
Tamam, ben varım. Ne yapıyorsak yapalım. Benim bir fikrim var. Ona mükemmel bir kek yapacağız. <laughs> Sudenaz, sözde hepimiz bu keke yardım edecektik. Ama tabii ki yine her şey bana kaldı. Ay canım, yeni manikür yaptım, kusura bakma. Bir sonrakine belki yardım ederim. Bu keke gerçekten o işlemi yapacağımızdan emin misiniz? Biraz yumurta.
Evet.
Sıra bunlarda. Ve soslar.
Oo, bu çok fena.
Onu yediği an kesinlikle kusacak.
Lan bunu benim midem bile kaldırmaz. Yanlışlıkla bize verme de.
Ve her şey hazır. Efekan, yemek zamanı, hadi kek yaptık gel.
Yemek yemek yemek.
Duyunca nasıl da hemen geldi. Bu arada en büyüğünü de sana hazırladım.
En sevdiğim çikolatalı kek. Of, çok iyi duruyor ya.
Ye şunu artık, ye şunu.
Galiba kusacak. Çok güzel. Ne? Çok güzel Mine abla. Tadı da çok değişikmiş. Hep bundan yap, tamam mı? Gittim ben.
Bu çocuk tam bir midesiz.
Ya da demirden bir midesi var. Mine, gerçekten siz kuzen misiniz?
Evet maalesef.
Size kek getirdim.
O ne biçim kek? Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi işe yaramadı. Yapacak bir şey yok sanırım. Yani gerçekten küçücük bir çocukla uğraşmamız aslında pek mantıklı değil.
O küçük çocuk dediğin az önce senin kitaplarını parçaladı.
Gerçekten o küçücük çocukla uğraşmamız çok mantıklı. Bir dakika. Benim bir fikrim var.
Popçu popçu popçu. Sen tablet mi getirdin?
Evet, tablet getirdim.
Hangi model?
iPad Pro, hem de en yeni çıkandan.
Benimkinden daha iyiymiş.
Aa, Muzaffer teyzeciğim sen mi geldin? <clears throat> Kız Mine, Efekan nerede? Muzaffer teyzeciğim, Efekan odasında. Bugün okul varmış. Aa, okul mu? Evet, Efekan ceza almış. Akşam 10'a kadar okulda kalacak. <laughs> Nasıl kandırdık onu? Efsane oldu.
<laughs> Bu sefer gerçekten kandırdılar galiba.
Demek bize oyun oynadılar.
Kaldır ellerini. Bu bir soygundur.
Lütfen yapma.
Geri git.
Ne oluyor?
3'e kadar sayacağım. Eğer işe yaramaz kıcını hemen odadan dışarı çıkarmazsan ateş ederim.
Tamam, tamam.
Eve biri mi girdi?
Lan ne yapacağız?
Ne oluyor ya? Bu ev güvenlikli değil miydi?
3, 2, 1.
Lan lan!
Aa, ne oluyor lan?
Ay, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Bu taktik evde tek başınadan beri her zaman geçerlidir.
Efekan!
Şakalandınız mı Mine abla? Efekan'la asla uğraşmayın.
Allah seni kahretmesin ya!
<clears throat> Siz bir de saklandınız mı? Bu velet sandığımızdan daha sağlam çıktı.
Öyle mi? O zaman elimizdeki son koza oynamaya ne dersiniz? Magic.
O ne öyle? Tahta parçası mı?
Evet ama bu sadece normal bir tahta değil. Ruh çağırma tahtası.
Aa!
Lan Berkcan, korkutmak istediğimiz Efekan sen değilsin.
İstemiyorum oğlum ya. Bu eve zaten yeni taşındık. Bir de ruhlar musallat olursa hiç uğraşamam.
Ay saçmalama istersen. Gerçekten ruh falan çağıracak halimiz yok herhalde. Ama o küçük velet çağırdığımızı sanacak. Ya da sen de öyle sanabilirsin. Sevdim bu fikri. <laughs>
Hatta sonrasında saklanıp bu salona yerleştireceğim telsizlerle ona unutamayacağı bir şey yaşatacağız.
Efekan.
Kim geldi, kim geldi?
Efekan. Bu kapı niye kilitli ya?
Ne oldu Mine abla?
Macera ve korkuyu bir arada yaşamak ister misin?
Bekle. Ben gidiyorum. Kollayın beni.
Tamam kanka.
Korku mu? Ben hiçbir şeyden korkmam ki.
Gel o halde hadi.
Geliyorum.
Her şeye başlamadan önce burayı birazcık gotik bir hale çevirelim. Hiçbiriniz buna hazır değilsiniz. Herkes hazırsa mumları yakıyorum.
Ruh ruh ruh. Gel bakalım. Adamsan gelirsin.
Lan tamam tamam, abartmayın ya, korkuyorum. <laughs> Oğlum küçücük çocuğun seni korkutmasına izin verme.
Berkcan abi hepinizden daha korkak.
Orasını birazdan göreceğiz. Herkes elini tahtaya koysun. Ama ondan önce dediklerimi tekrar edin. Momoropicus papticarus. Ne kirus? Momoropicus papticarus.
Momoma Paros Popotrapus.
Abi hayır. Momoro... Üf, gerçekten benim de aklımı karıştırdınız. Of her neyse. Ey ruh, bunu tekrar ediyoruz tamam mı?
Ey ruh.
Ey ruh. Eğer buradaysan evet de.
Türkçe konuşunca anlıyor mu?
Neden anlamasın ki? O evrensel bir ruh.
Siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet'e gitti, evet'e gitti.
Heyecanlandım şu an.
Mine abla, ben biraz korkmaya başladım.
Ne oldu Efekancığım? Hani çok cesurdun? Hem daha yeni başlıyoruz.
Küçük velet hadi korkma ya, devam ediyoruz. Ey ruh, burada sevmediğim biri var mı? Yine evet diyor.
Kim kim kim?
S E N. Efekan mı?
Hayır, o da senmiş.
Sana dedim, Efekan'ı sevmedim.
Efekan'ı sevmemiş. <laughs> Efekan? Ama o benim.
Uzaklaşın uzaklaşın. Efekan'ı sevmemiş, kesin bir şey olacak.
Hayır lan kalın.
Gençler, bu evde kesin bir şeyler var. En iyisi ben bir diğer odaları kontrol edeyim.
Sudenaz ya, buranın da mı panjurlarını kapadın? Ne bu karanlık? Her neyse, eğlence başlasın. Bu çok eğlenceli olacak.
Şimdi ne yapacağız? Özellikle de sen Efekan. Yaramaz bir çocuk olduğun için ruhlar tarafından bile sevilmiyorsun.
Anneciğim. Hiç de korkmadım.
Efekan.
Bu evde 178 yıl önce yaşayan bir ruhu uyandırdın.
Lan bizim ev daha yeni kentsel dönüşüme girdi. 3-4 aylık falan burası.
Şşt, çaktırma.
Hayatın boyunca sana musallat olacağım.
Koru beni Mine abla. Lütfen.
Ay, acıdım biraz ama üzgünüm Efekan. <laughs>
Şu ana kadar bütün yaptıkların için.
Mine ablandan ve diğerlerinden özür dile. Yoksa başına kötü şeyler gelir.
Ha, çok beklersin. Sizden özür falan dilemeyeceğim.
Efekan, sonuçta özür dilemek erdemliktir. Bir şey olmaz işte, dile.
Hayatın boyunca sana musallat olacağım.
Özür dilerim Mine abla. Özür dilerim hepinizden.
Ruh Bey özür dilemesi yetmez. Aşkını ver onayı da söylesin.
Hadi söyle. Hadi söyle.
Aşkını ver ona, aşkını ver. E, F, E, Efekan.
Hadi kalk bir daha ya, canlı performans görmek istiyoruz. Abartma Sudenaz. İyi ya.
Ayrıca bu videoya en az 200.000 beğeni isteyeceksin.
Bu videoya en az 200.000 beğeni unutmayı unutmayın. Unutmayı unutmayın mı? Ne? Yanlış söyledim. Bu videoya en az 200.000 beğeni atmayı unutmayın.
<laughs> Gerçekten çok iyiydi.
Gülüyorsunuz ha! Gülmesenize.
Biz gülmeyelim de kim gülsün? Kandırıldın küçük velet. <laughs>
<laughs> Evet Efekancığım.
Hı? Ne yani? Ruh falan yok muydu?
Hayır tabii ki. Ebubekir Sıddık telsizle seni korkuttu. Ayrıca biz de ruh tahtasında elimizi bilerek hareket ettirdik. Yani anlayacağın kandırıldın.
Pislikler! Pislikler! Bunu ödeyeceksiniz. Umarım başınıza daha kötüleri gelir.
Başımıza sen varsın zaten. Daha kötüsü olamaz Efekancığım. <laughs>
Orada kapı mı açıldı yoksa ben mi yanlış gördüm?
Ay saçmalamayın, camı açmıştım. Sadece rüzgar.
Lan kapı kilitlendi. Rüzgar bunu yapamaz eminim, öyle değil mi?
Ne oluyor ya? Ay, abi ne oluyor? İyi de bunu ben kapatmadım ki. Bu arada panjur motorlarınız çok yavaş. Yani bizim evdeki 2 saniyede kapanmıştı.
Oo, ne oluyor, ne oluyor? Ruh gerçek miydi?
Efekan yanımda kal. Şaka yapalım demiştik sadece. Işıkları yakın, ışıkları, her yer çok karardı.
Tamam tamam. İşte ışık burada.
Efekan, Efekan, ne? Bu filmde ne yaşanıyor şu an?
İmdat! İmdat! İmdat!
Efekan çocuğu götürüyorlar, ne Bana emanetti o. İyi açıdan bakın, belki gitmesi daha iyidir. Bir dakika, yoksa...
Enayiler. Ne haber?
Ne?
Kankalar çıkabilirsiniz.
Selam.
Selam. Panjurları uzaktan kumandayla kapadık.
Kapıyı da iple çektik. <laughs>
Sena, Emir, ama siz nasıl geldiniz?
Arabanın bagajındaydık Mine abla. Efekan bizi gizlice içeri aldı. Kapa kapa.
Kapatıyorum.
Yok artık.
Lan ben size en başından beri diyordum bu çocuk şeytan diye. Arkadaşları da onun gibi çıktı.
Son gülen iyi güler. Kendi tuzağınıza kendiniz düştünüz. Efe kankalar çakın. Siz Gen Z'yi mi tutuyorsunuz yoksa Efekan ve kankalarını mı? Görüşürüz.
Gerçekten şaka gibi. Tüm gün biz ona bir ders verelim derken olan yine bize oldu. Eğer o küçük veledi bir elime geçirirsem... <laughs> Sonunda bir şey küçük velet. Şimdi bittin sen onu var ya.
Sanırım birazdan olay çıkacak. Dur dur gitme.
Ben de bu durumu annemlere açıklamalıyım yoksa çok kızacaklar. Görüşürüz.
Ya bu evi kim toplayacak ya? Yine bana kaldı, görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar, siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.